Merhaba sevgili dostlar. Bu hafta da sizlerle beraberiz. Bu hafta da sizlerle gene bir ufak bir tamir yapacağız. Tamirimiz aslında süpürgeyle alakalı mı değil mi bilemiyorum. Biliyorsunuz bizim bir konseptimiz var. Sizlerden diyoruz hani yorumlarda bizim yapmamızı istediğiniz, çekmemizi istediğiniz bir bölüm varsa bize yazın diye. Yorumlarda bir değerli dostumuz bize elektriğe bağlanan e, cihazların fişlerinin nasıl değiştireceğiyle alakalı bir yorum yapmıştı. Onun videosunu çekecektim. Tam da bununla alakalı benim de ihtiyacım olan bir şey vardı. Geçtiğimiz günlerde ben bu elektrik süpürgesini komple sökmüştüm. Çalışmıyordu. Onun tamirini yapmıştım. Eğer merak edeniniz varsa açıklamalar kısmına attığım linkten e, bunun nasıl yaptığımızı, nasıl söktüğümüzü izleyebilirsiniz. Geçen sefer bu süpürgenin tamirini yaparken elektrik aksamlı bir sorun vardı. O gün benim elimde bu fiş vardı. Gördüğünüz gibi sıradan basit bir fiş. Bunu seyyar kablo fişi olarak inşaat yaptığım zamanlarda e, kullanıyordum. Böyle evde boş boş duruyordu. Onu takmıştım bulamadım diye. Sonrasında e, ben bunu değiştireceğimi söylemiştim sizlere. E, o değerli dostumuzun e, yorumuyla da bunu tekrardan hatırladım ve bu fiş değişimini yapacağız. Şimdi bu fişin bozuk olduğunu düşünün. Keyfiyetten değiştireceğinizi düşünün. Bir fiş değişimi nasıl yapılır e, onu sizlere göstereceğim. Ben şöyle pratik bir fiş aldım. Gördüğünüz gibi. Şuradan e, şimdi süpürgenin fişlerini sürekli oda değiştirirken böyle çekmekle uğraştığı için ev hanımları burada kopmalar olabiliyordu. Zaten bir önceki arızamda ben süpürgeyi boş boşuna sökmüşüm. Burada bir kablo kopukluğu vardı. Ondan kaynaklıydı. Orayı kestim, düzelttim. Dediğim gibi açıklamalardaki linkten izleyebilirsiniz. Şu fişin çok ideal olduğunu düşünüyorum. Çünkü şöyle parmağınızı takıp prizden böyle şık diye çekebilirsiniz bunu. Evet, şimdi hadi yapalım diyelim ve başlayalım. Bunun için bir tane düz ağızlı tornavidanız size yeterli. Yıldız da olabilir. Yıldız da açıyor artık. Şarjlı matkabımızı motoru bozulduğu için kullanamıyoruz. Onun da e, motorun değişim videosunu sizlerle paylaşacağım. İnşallah onu da yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde kapağımızı açtık. Bu şekilde içerisi fiş. Evet, bu topraklı olduğu için şu boşta kaldı. Elektrik süpürgelerinde topraklama kablosu yok. Evet, bir yıldız tornavida ile açsaydık daha kolay olacaktı. Malum yazlıkta tadilat yaptığımız için bütün malzemeleri orada. Burada böyle elimizdeki olanlarla yapmaya çalışacağız. Hem sizin için daha iyi olacak. Yani evdeki imkanlarla nasıl yapıldığını da görmüş olursunuz. Evet.
Tamam, bunu şimdi kapatalım. Bu gene bir ara işimize yarayacaktır muhakkak. Evet. Şimdi bakalım uçları sağlam mı? Evet, uçları sağlam. Gördüğünüz gibi iki tane ucu var. Bir artı bir de eksi olarak iki ucu var. Şimdi bu fişimizi sökeceğiz. İçerisinden bir vida düştü. Böyle kenarda dursun. Evet, bunun da buradaymış açma yeri. Bunu bu şekilde bollatarak çıkartıyoruz. Şöyle dışarı aldık. Şimdi değerli dostlarım, şu kablonun oynamaması için bunu sıkıştıran aparatı. Bunun bir tarafını açıyoruz. Vidasını tamamen. Diğer tarafı da bollatıyoruz. İkisini çıkartmanıza gerek yok. Kablo buradan geçsin yeter. Evet, şimdi bakıyoruz. Buradan bir kabloyu buraya takacağız. Bir kabloyu buraya takacağız. Burası da topraklama yeri. Bu videoda topraklamadan düştü. Yine benim kabloda topraklama olmadığı için topraklamayı bağlamayacağım. Şimdi bunların bağlamak için vidalarını gevşetiyorum. Bakın şöyle kapalı şu anda içerisi. Bunu açınca orada deliği boşa çıkıyor. Evet, kabloları içerisine sokuyorum. İlkini soktum, sıkıyorum. Evet. Şimdi ikincisini sokacağım. Evet, bunu da sıkıyorum. Yalnız aldığım fiş gerçekten kaliteliydi. Hoşuma gitti. Evet, şimdi bunu bu şekilde buraya kanala koydum. Bunu üzerinden getiriyorum ve çıkardığım vidayı sıkıyorum. Evet, diğer tarafı da bollaştırmıştık. Onu da sıkalım. Evet, bu kablonun içeride hareket etmesini kesti. Ee, tamamıyla sağlam bir şekilde bu vidaları sıkmış olduk. Evet, iyice kontrol edelim. Çünkü elektrik boşluğu sevmez. Hemen oradan akım atlaması yapar. Evet, şimdi bunu yaptık. Oldu mu dostlarım? Olmadı. Geri söküyoruz. Şimdi bakın, benim videolarım tamamıyla doğal. Bazen yorumlar yapıyorlar. İşte usta değilsin falan filan diye. Normalde ben burayı kesip yaptığım hatayı size göstermeden videomu o şekilde bitirebilirdim. Ama bizim amacımız ne? Sizlere bu işleri evde çok pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Bunun için para vermenize gerek yok. Bunları anlatmak hem de eğlendirmek. Neden olmadı dedim? Çünkü e, <laughs> bunu kapatabilmem için bunun içerisinden kabloyu geçirmem gerekiyordu. Evet, ilk önce kabloyu buradan geçiriyorum. Şöyle geride dursa da olur, sıkıntı yok. Şimdi e, fişe uçlarını bağlıyorum.
Çok zorlamayın. Böyle artık dönmediği zaman bırakın. Kaba kuvvete gerek yok. Kaba kuvvet ve şiddet her yerde kötü sonuçlar doğurur. Onun için aklımızı kullanıyoruz değerli dostlarım. Bununla sıkıyoruz. Gene aynı şekilde bunları sıkacağız. Evet, öbürünü de. Ve şimdi kapağımızı kapatalım. Evet. Bakın şunlar topraklama şeyle şu boşluğa girecek. Onlar dışarıda kalacak. Bakın bir tanesi yamuk olduğu için girmekte zorlanıyor. Onu ayarlayacağım. Fişimizi kabına soktuk. Şimdi vidamızı sıkıştıralım. Evet, tam deliğine denk getiremedik onu. Bakalım nerede? Ha, ters yapmışız. Pardon. Şu arkaya gelecekmiş. Evet, böyle hata yapmanın sorun değil. Hata yaptıysanız bir diğer yöntemi deneyerek doğrusunu bulmuş oluyorsunuz. Evet, taktık tekrar. Bakın zaten şuradan beyaz hemen gözüktü vida yeri. Evet, şimdi test edelim bakalım. Evet dostlar, şimdi test ediyoruz. Bakalım prize takalım. Ve makinemize düğmesine basalım. Evet, çalıştı. Ve parmağımızı şu şekilde sokuyoruz. Şap diye çıkartıyoruz. Bakın ne kadar kolay. İnşallah bundan sonra bu kablo kırılması olmaz. Evet, bu şekilde. Evet sevgili dostlar, sizler de evlerinizde bu küçük tadilatları, tamiratları çok kolayca yapabilirsiniz. Bunun için birazcık kendinize güvenmeniz, biraz da araştırmanız kafi. El yeteneği de tabii ki olması gereken durumlar var. Biz bazen el yeteneği o gerektiren durumları tabii ki ustalara havale ediyoruz. Onları da sizlerle ayrıca paylaşıyoruz. Eğer videomu beğendiyseniz sizlerden tek isteğim bizlere like atarak destek olmak. Hoşça kalın ve bizi takipte kalın.